Bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın, bakın geçiyor yarının büyükleri. Şarkılar tutuyor gökleri. Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
23 Nisan, şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte her gün her yerde yükseldi Türk'ün sesi.
Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşar, hepimiz verirsek el ele.
23 Nisan, bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacağız, bir ilkeye uyacağız. Yine bizi çocuklar. 23 Nisanların zevki yok fakat yarın gün işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin kutlu emanetleri bekçisiyiz çocuklar. Atalardan sen olan, bir temiz kan olan, yalnız biz çocuklar. Türk'üz ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize, el ele çocuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan, bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuk, gül, sevin, yaşa yurdundan emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
23 Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.
İşte 23 Nisan geldi yine büyük bayram. İnsanlara neşe katan atamızdan armağan.
Herkes bekler bu anı, sokaklarda bahar havası. İçlerinde sevgi, ataya saygı, bayraklar kaplar her yanı.
Nisan atamızdan armağan, sevinelim coşalım, neşelenip taşalım, kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyelim her yanı, kutlayalım bayramı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen Kovulduk. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan.
Gelen bizim bayram. Yükseldi bak 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı aşalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugünleri verene.
23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran, sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Gün doğdu,
hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldayıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Adalet mümkün, tevekkül sözümüz, inancımızdan gelir bütün gücümüz. Doğruluktan şaşmaz, dönmez yönümüz. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Tedbirsiz insan elbet hasta olur. Doktordan kaçan candan olur. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Köylü efendisidir milletin. Alın teri vardır özünde her gayretin. Taşı toprağı berekettir ülkemin. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Sınırda asker, içeride biz varız. Vatan uğruna ölümü şeref sayarız. Gece gündüz demez görev yaparız. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Ben bir öğretmenim. Düşmanımdır cehalet. Fikirlerim ışık saçar. Yarınlar için elbet. Kalbimizde yoktur asla kin ve nefret. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
3 Nisan, bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu, Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Köylü efendisidir milletin. Alın teri vardır özünde her gayretin. Taşı toprağı berekettir ülkemin. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.